Sevgili seyirciler, yanımda Dynamic Racing Team'in takım direktörü BESTANBEY YÜZBAŞIOĞULLARI var. Mükemmel bir hafta sonu geçirdiler ve takımlar birinciliğini aldılar. Tebrik ediyorum bunun için.
Teşekkür ederiz. Tekrardan yeniden kazanmış olduk takımlar birinciliğini.
Evet.
İyi, zorlayıcı bir hafta sonuydu. Çok şükür kazasız belasız geçirmiş olduk.
Evet.
Bitti. Kupalarını alanları, dereceye giren sporcuları da tebrik ediyorum.
Harika. Takımda oldukça kalabalık katılım var. Bu ekibi zorluyor mu? Gerçi siz çok tecrübelisiniz artık, en kalabalık ekipte siz de. Nasıl hazırlıyorsunuz bu kadar ekipte? Nasıl baş ediyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum.
Tabii perde arkasında çok büyük bir çalışma var.
Evet.
Gece gündüz çalışıyoruz. Yani gerçekten çok yoğun bir çalışma var. Geçmiş yıllara bakarsak tabii ki hemen hemen yarı yarıya düşürmüş durumdayız. Çünkü biz de çok yoruluyoruz artık.
Doğru. Tabii, aynen.
Sayılarımızı biliyorsun Okan abi.
Evet, tabii tabii.
<laughs> Geçmiş sayılarımıza göre.
Yani 30'a ulaştığınızı bile bir hatırlıyorum.
Evet, doğru.
Evet, doğru.
2023, 2024'te, 2022, 2023'te 30 arabalar, 2024'te 25 arabalara düşürdük.
Evet.
Yoruldukça azalıyoruz. Şimdi 15-16 arabalarda sabit tutuyoruz artık. Çok kalabalık olmamaya çalışıyoruz.
Aman abi, daha da azaltıp böyle emekli olacağım falan demeyin. Size ihtiyacımız var. Motor sporlarının size ihtiyacı var. Gerçekten öyle. Çok samimi söylüyorum.
Evet, Okan abi herhalde kulağına fısıldayanlar olmuş.
<laughs> Evet.
Öyle bir niyet var. 2025'in sonunda yani bir plan var. Emeklilikle <laughs> alakalı bir plan var.
Ha, ben şaka yapmıştım. Sakın öyle bir şey yapma. Gerçek diyorum. Olur mu öyle şey? Türk motor sporlarına kim sporcu yetiştirecek?
Yani elimizden geldiğince çok çaba sarf ediyoruz ama yeni birileri olur illaki. Başka arkadaşlar da olur.
Yorulduk diyorsun.
Evet. Yani çünkü yorulduk gerçekten. Biraz belki hani dinlenmek gerekir ya da artık emeklilik, tabii yaşımız genç. Hani emeklilik çok tuhaf <laughs> tuhaf geliyor ama hani emeklilik demesek de biraz daha böyle rutine çekilmek diyelim.
Tabii ki yani. Aynen. Evet.
Rolantine takılmak diyelim. Bir şeyleri azaltarak, sakinleştirerek gitme tarafındayız.
Bence bayrağı birisine devredip kendin bir emeklilik hayatı şöyle kısa dönem yaşarsın diye düşünüyorum ama tamamen bırakmayız bence.
Çok istiyorum ama <laughs> çok istiyorum ama dönüyorum dönüyorum kimse yok. <laughs> Yine her zamanki gibi tabii ekip olarak çok çalışıyoruz. Ekip olarak güzel bir başarıya imza attık.
Evet.
Ekip arkadaşlarımın da çok büyük çalışması sonucu bu başarıları alıyoruz. Bu ekip işi, ekip, mekanik ekip ayrı, pilotlarla olan ekibimiz ayrı, hani aileler ayrı. Gerçekten çok feragat isteyen bir spor.
Öyle gerçekten.
Çok fazla bileşeni var. Burada hani havanın işte nemi, sıcaklığı, işte yağışı, tabii çok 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 fazla bileşen var.
Her şeyi hesaplamanız gerekiyor.
Ama çok ciddi bir rekabet var. Yani saliselerle yarışıyor insanlar. Hani saniye burada çok büyük bir rakam oluyor.
Gerçekten öyle.
İnsan gözünü açıp kapayıncaya kadar bir terim vardır. Hani saniye gözünü açıp kapayıncaya kadar saniyenin binde biriyle burada mücadele ediyoruz.
Evet. Aynen.
Çok büyük çalışmalar, çok büyük rekabetler var.
Umarım gelecek senelerde daha da iyi noktalara gideriz.
Bir de Bestan diyorum, kısaltıyorum, kusura bakma.
Problem yok.
İşiniz çok zor. Çünkü burada dengeleri oturtturmak, bütün o hesapları hakikaten matematikle uğraşıyorsunuz resmen. Çünkü bir sürü sporcu aynı kategoride yarıştırıyorsunuz. Hepsinin dengesini aynı anda oturup ben mesela sordum yarış öncesi lastik seçimini nasıl yapıyorsunuz diye pilotlara, biz bilmiyoruz ki nasıl dedim yani siz karar vermiyorsunuz. Hayır dedi, takım direktörümüz veriyor karar. Gerçekten zor bir iş yapıyorsun.
Evet, şimdi düşünün yani bir karar alıyorsunuz. O kararın sonucu sizi tamamen etkiliyor.
Evet.
Burada sporcunun mentali, fiziksel kondisyonu da çok önemli. Özellikle final yarışlarında bu çok ortaya çıkıyor. Bunu da yani hem mini'de hem junior'da hem senior'da, mikro'da bütün kategorilerde yaşıyoruz.
Evet.
Bir de malzemenin kondisyonu var.
Aynen öyle.
Malzemenin kondisyonunu da ayrı hesaplıyoruz. Lastiğin kondisyonunu ayrı hesaplıyoruz. İşte kiloları ayrı hesaplıyoruz. Çocukların fiziksel ve mental potansiyellerini ayrı hesaplıyoruz.
Aynen öyle. Motivasyonlarını ayrı hesaplıyorsun, değil mi?
Kesinlikle yani gerçekten çok çaba sarf ediyoruz.
Çok zor.
Çok fazla bileşeni var bu işin maalesef.
Şimdi evet, şimdi gerçekten sevgili seyirciler, az önce ben şaka yaptım ama bir gerçek payı varmış, onu anladım. Yorulduğu belli oluyor buradan. Çünkü bir sürü şey saydık şu anda. Çok zor bir spor gerçekten. Ve kaç yıldır bu sporun içinde Bestan Bey? Sadece yarışla da bitmiyor. Yarıştan önce burada pazartesi itibariyle başlıyorlar antrenmanlar, değil mi?
Hazırlıklar çok yoruyor. Tabii hazırlıklar çok yoruyor. Bu şimdi mesela otomobil yarışlarında, formulada ya da rally'de böyle değil. Ama karting işin anaokulu olduğu için hani şöyle düşünün.
Evet. Evet.
İlkokulda sürekli bir ödev verirler. Hani bir harfi 50 kere yazdırırlar. Bizi de öyle düşünün.
Aynen.
Burada bir virajı 50 kere gösteriyoruz. 150 kere gösteriyoruz. Hani öğreti tabii öğreti zamanı bu zaman.
Anca öyle gelişiyor çünkü. Evet.
Burada öğrendikten sonra istedikleri otomobili ya da formülayı kullanabiliyorlar. O konuda da bir sıkıntı yaşamıyorlar.
Aynen. Evet.
Zaten hani genç sporcularımızdan işte Ayhan Can Güven, Berkay Besler, Cem Bölükbaşı, Zekai Özen, işte Ali Türkkan, yani Yağız Avcı benim dönemim, <laughs> Murat Bostancı benim dönemim.
Evet. Hepsi. Gerçekten öyle.
Hani baktığın zaman hepsi yani hepsi karting temelli yani bunları yani şu an aklıma gelenleri hızlıca saydım.
Hepsi yıldız bu arada. <laughs> Gerçekten. Evet. Evet.
İşte Orhan Avcıoğlu benim dönemim, eski rakibim. Hani bu kesinlikle yani bu sporu, kartingi yaptığı zaman zaten üst taraf çok daha rahat ve basit oluyor.
Çalışınca böyle olunuyor. Evet.
Basitten kastım şu. O eğitimle, o kültürle geldiğiniz zaman üst tarafı yapabilmek daha da evet tabii daha rahat oluyor.
Daha rahatlaşıyor tabii sporcu açısından.
Çünkü eğitimi tam kökeninden almış oluyorsunuz.
Almış oluyor.
Temeli sağlam atmış oluyorsunuz.
Evet.
Üstüne de çıkıyorsunuz.
O yüzden antrenmanların önemi çok yüksek, çok büyük. O yüzden de pazartesi itibariyle gerçekten başlıyorlar. Neredeyse tüm hafta antrenmanlar yaparak çocukları en iyi hale getirmeye çalışıyorlar. Bu da kendilerini yormuş anladığım kadarıyla.
5-6, tabii ki 5-6 Nisan'dan bu yana her hafta sonumuz dolu geçti.
Kolay değil çünkü.
Eksiklere göre hafta içi destekli olduk. Dediğin gibi abi pazartesi bitirdik. Hafta sonu yaptık. Pazartesi mola verdik.
Evet.
Salıdan itibaren bugün akşama kadar full tempo çalıştık.
Tekrar başlıyor.
Vallahi canı gönülden kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Motor sporlarına çok büyük emek verdin gerçekten yıllarca. Bahsettiğin sporcuların hepsi senin elinden geçti. Hepsine katkı sağladın. Eğitimlerinde ön ayak oldun. Biz diliyoruz daha da iyileri çıkacak ki bugün Onur'u harika bir performans sergiledi bu hafta.
İnşallah.
Onur da devleşti.
Evet.
Yine senin sayende oluyor bunlar.
Estağfurullah, çocuklar özverili çalışıyorlar. Biz onlara destekçi oluyoruz. Onur'un biraz kaburga ağrısı vardı.
Evet.
Erinde kaburga ağrısı vardı ama ona rağmen güzel performans sergilediler. İyi sonuçlar aldık. Yani çalışmanın karşılığını aldık. Tabii bir iki küçük aksaklık yaşadık. Ömer'de bir mekanik sorun yaşandı.
Evet.
Bijonlar kesti. Hani mekanik işte içinde var.
Mekanik spor olabilir bu.
Çok hızlı olduğu bir hafta sonuydu.
Evet.
Kısmet. Çok şükür ki kendinde bir şey yok.
Dayanamadı araç artık ona.
Biraz öyle aslında baktığın zaman, çünkü pist rekorları kırıldı bu hafta sonu biliyorsunuz.
<laughs> Değil mi? Evet.
Yani gerçekten çok büyük tempolarla dönüldü. Çok büyük çabalar sarf edildi. Çok fazla kilometreler yapıldı. Çok yüksek süratlere çıkıldı artık. Araba Ömer'e dayanamadı çünkü Ömer gerçekten çok top bir performansla kullanıyordu bu hafta sonu.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Neredeyse frenlere basmadan <laughs> döndü virajları. Evet. Tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Birinciliğinizi de kutlarım. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Var olun.